Size tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Seda. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz. Arkadaşlar, ben belediye geçtim. Şöyle şu duvarlar aslında hepsi 6 seviyeydi. Yeni duvarlar bu. Duvar falan basacağız. Maç yaparız. Şuraya basabiliriz. Yanımda arkadaşım var. Numan.
Merhaba.
Merhaba. Yetmiyor.
Video başladığında her zaman diyeceğimiz kelime merhaba.
<laughs> Aynen. Arkadaşlar, ben barbar ve barbar diyorum ben. Büyücü ve dev saldırısı yapıyorum. Dur. Yedek ordumuz hazırlanıyor. Barbar kralı 4. seviyeye bastım. Şimdi bir savaşa gireceğiz. Bir saniye, bir şeye bakacağım. Tamam. Köy güzel, saldırabiliriz. Ama kara iksiri yok. Oo. Köy çok iyi ama bayağı yüksek. İşte aradığım köy abi. Kara iksiri yok ama. <laughs> Olsun, biz kupa için saldıralım da. Bak, klan kalesi net doludur. Tamam, klan kalesi dolu değilmiş. Kenarlara birer dev bırakayım. Şimdi ne taraftan saldırırsak.
Arkadaşlar, size bir örnek. Clash of Clans oynuyorsunuz. İnşaatçı kulelerini haritanın köşelerine koyun. Saniyeyle kazanma avantajı oluyor.
Havanlara gıcık olurum.
Yani bir köye saldıracaksınız ya. İlk önce haritayı büyütüp bir bakın, ona göre saldırın. Yani ilk inşaatçı kulelerine atak yapın da sonradan şey olmasın. Vakit kaybı olmasın.
Ha? Doğru abi, oralara büyücü bırakacaktık ya. Nasıl da unuttum ama. Devler ilk savunmalara gidiyor. Bir yıldız aldık.
Adamın duvarları da senin köye kadar yok. Yani az var.
Yok ya, üçleyemeyeceğiz.
Kaybettim.
Aynen. Ganimetimiz tamam. Şuraya basalım. Tamam, 5. seviye oldular. Rekordu basalım.
Altın.
Şimdi bir de yan köye gidelim.
Yan köyde hiç kazanamıyoruz.
Arkadaşlar. Aynen, ben burada oynayamıyorum.
Bu köyde arkadaşlar, diğer köyde Sueda benden daha büyük. Ama ben şu andaki şeyde de ben ondan büyüğüm. <laughs> Yani orada o benden büyük oluyor ama burada ben ondan büyük oluyorum.
Ben burada oynayamıyorum abi.
Ben de oynuyorum. Ha, ben biraz oynayabiliyorum.
Ben hiç oynayamıyorum.
Benim diğer hesapta 600'lük. Benim şimdi
Ya ezici niye gidiyorsunuz ya? Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar ben burada oynayamıyorum. Oho! Son anda aldık bir yıldız. Arkadaşlar bir saniye hemen geliyorum. Geldik arkadaşlar. Şu an köyüm. Arkadaşlar şeyi clashtuber.com'dan aldım. YouTube kanalı da var ClashTuber diye. Abi çok iyi. Şöyle tasarım üzerine. Bu düzen böyle. Evet. Yani bu şu an benim kullandığım değil de belediye binası 6'dayken kullanmıştım bunu. Böyle boş dizili yerleri var. Şimdi bunu kullanıyorum ben. Boş bayraklarım da var.
abi sen eski köyü sen bütün bayrakları dikmiştin.
Yani işte öyle. 1000 kupaya daha dün geçtim. ID'm dur lan. İstek atabilirsiniz.
Arkadaşlar Sırada 800 kupadayken ben oyuna başladım. Şu anda ben 600 kupayım ama
Ama oyuna ilk başlayınca kupa kasmak kolay oluyor.
Hı.
Arkadaşlar şu an ben 1107 kupayım ya. 1250 kupa olunca 450 taş geliyor. Ben 50 tanesini de biriktiririm. Üçüncü inşaatçıyı alacağım. Ondan sonra full biriktireceğim. Bine şey alacağım. Şunlar da güzelmiş ha. Ve işte arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.